İkiz Kız Kardeşler üçüncü Bölüm Fragman Analiz. Simar arkadaşına oyununa devam etmesini, geri döneceğini haber verecektir. Kardeşi abisine bu kazanma alışkanlığından ne zaman vazgeçeceğini soracaktır. O da kardeşine iyi alışkanlıkların değişmez diyecektir. Kardeşi bazen onun kaba olduğunu söyleyince abisi ise gel birlikte vakit geçirelim diyecektir. O babaannesiyle konuşurken ondan üstünü değiştirmesini isteyecektir. Roma ise hanımefendiyi arayıp nasıl olduğunu soracaktır ve bu sabah Rema ile yaşadıklarından dolayı üzgün olup olmadığını kontrol etmek istemiştir. Roma üzgün olduğunu ama endişelenmemesini isteyecek, kızının evlenmesine yardımcı olacağım diyecektir. Hanımefendi de Roma'nın bir abla gibi konuştuğunu bildirecektir. Zenginlerin tuhaf hikayelerinin kayınvalidesinin annesi olduğunu haber verecektir. Hanımefendi Roma'ya hep yanıldığımı düşünüyorsun diye sitem edecektir ve durumun derin olduğunu anlayıp babasını üzülecektir. Roma hanımefendiye birazdan arayacağını söyleyip telefonu aniden kapatacaktır. Hanımefendi annesinin ona nasıl davrandığını kocasına anlatıp küstüğünü haber verecektir. Simar ve kız kardeşinin gelinin önemli hale geldiğini düşünmektedir. Damadını teyzesi arayıp nasıl öyle bir anda gidersin deyince eli ayağına dolaşacaktır. Teyzesi neyse üzülmeye alışkındır diyerek konuyu kapatmaya çalışacaktır. Teyzesine halen onun mantıklı olduğunu, aslında biraz hastayım diyerek olanları açıklamaya çalışacaktır. Bu yüzden onu rahatsız etmediğini haber verecektir. Geriye döndüğünü söyleyince teyzesi ise yarın hepsinin Dalbati programı için bahçeye gelmesini isteyecektir. Hepsinin güzelce hazırlanması gerektiğini de anlatacaktır. Bu sorumluluğun Şoba'nın olduğunu ona söyle diyecektir. Damadı ise söylenenleri kabul edip telefonu kapatacaktır. Kocası eşine olanlardan sonra mutlu musun diye öğrenmek isteyecektir. Roma annesinden yarın ipek sarı giymek için izin isteyecek. Annesi yüzünü düşününce çay yapacağını söyleyip kaçacaktır.